Evet arkadaşlar, bugün sizlerle güzel bir deney yapacağız. Deneyimizin ismi zıplayan para deneyi. Deneyimizde kullanacağımız malzemelerimiz bir adet mum, bir adet soda şişesi, bir adet madeni para ve içi su dolu bir kap. Bu deneyi yapmamızdaki amaç ısınan havanın genleşmesini görmek. Deneyimize başlayalım. İlk önce çakmağımızla mumumuzu yakıyoruz. Daha sonra madeni paramızı alıp birazcık ıslatıyoruz. Islattığımız parayı soda şişemizin ucuna koyuyoruz. Ve mumumuzun üstüne koyup sodanın şişesinin içinde bulunan havanın genleşmesini sağlıyoruz. Isıtıyoruz. İçindeki hava ısındıkça genleşerek parayı yukarı doğru ittirecektir. Isıtıyoruz. Şöyle kapatalım daha çok. Zıpladıkça şu şekilde kapatırsak bir daha zıpladığını görebiliriz. Hava alınca zıplamayacaktır. Görüyorsunuz. Soda şişesinin içinde bulunan hava genleşerek parayı yukarı doğru ittirmekte. Deneyimiz bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.